Son bir şey vardı.
Avrası var.
Bankalar Birliği'nden çıkma mevzusu vardı. O birazcık şey oldu.
Olmadı. Çünkü Beşiktaş'ı sadece Beşiktaşlıların değil, Beşiktaş'ın kendi kendini kurtaracağının bir ispatıydı bu. Rüçhan hakkında beklentimiz 4 milyar TL'ye yakın bir rakamken 1.4 milyarlık bir rakamda kaldık.
1,5 milyar TL.
Bankalar Birliği'nin bu üçte birine tekabül eden bir tutar. O yüzden Beşiktaş'ın Beşiktaş'tan başka dostu yok. Yani Beşiktaşlı iş adamları da yok. Şu anda hepsi kaybolmuş bir <laughs> yerdeler. Beşiktaşlı iş adamları devreye girer. İşte 4 milyonluk 5 milyonluk rakamı biz 10 milyona çıkartırız falan hikaye olduğunu görmüş olduk.
Hı hı.
O yüzden Beşiktaş kendi dediğim gibi kendi şeyini kendi kesecek. Bu saatten sonra da dediğim gibi Beşiktaş kendi başına taraftarıyla arkasına alıp Bankalar Birliği'nden de çıkacaktır. Şimdi Dikilitaş projesi devreye giriyor biliyorsunuz. Orada işte 20 milyon euroluk bir beklentisi var başkanın. Ya bunların devreye girmesiyle ve 4-5 tane sağlam arkadan ikinci aday olabilecek 5-6 transferle seneye tekrar umutla başlayacağız. En azından ilk 10 hafta diyebilirim.
İnşallah.